Söz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Bakın, hangi konuda bana iftira attılarsa, beni karaladılarsa hep o suçları kendileri işlediler. Genç muhafazakar kadının kazanımlarını masaya kendileri yatırdılar. Bir çırpıda genç kızlarımıza ihanet ettiler. Bu vesileyle Bay Kemal'in iktidardaki ilk 6 ay için kadınlara neyi önerdiğini hatırlatmak isterim. Bay Kemal 1. Aile destekleri sigortası üzerinden ev kadınlarının sosyal güvenliğinin sağlanmasını öneriyor. 2. Kreşlerin sayısını artırmayı öneriyor. 3. İstihdama kadının katılımını sağlayacak teşvikler öneriyor. Kamu dahil hiçbir istihdam alanında hak kaybı olmayacağının garantisini veriyor. 4. Kadın girişimcinin önünü açmayı öneriyor. 5. Halka açık şirketlerde kadınların yönetim kurulu kademesinde eşit biçimde temsil edilmeleri için alt sınır öneriyor. 6. Boşanan kadınlar için yeni başlangıçlar fonu oluşturmayı öneriyor. 7. Doğum iznine ayrılmış ve kanuni süre içinde işine dönememiş kadınların dönüşü için şirketlere teşvikler vermeyi öneriyor. 8. Yönetim kademelerinde kadın oranı yüksek olan şirketlere vergi kolaylığı öneriyor.